Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Medium Donay hocamızın kanalına hoş geldiniz. Bu yazımızda sizlere papaz büyüsüyle alakalı bilgi vermek istiyoruz. Papaz büyüsü nedir, nasıl yapılır ve ne işe yarar? Öncelikle bu konulara değinmek istiyoruz. Papaz büyüsü yapan hocalar arasında Medium Donay hocamız yer alıyor. Medium Donay hocamız uzun yıllar boyunca büyülerle ilgili çalışmalar yaptığı için kendini bu konuda ön plana çıkartıyor. Papaz büyüleri için tarihte bilinen en eski büyüler diyebiliyoruz. E, bu yüzden en etkili büyüler olarak da karşımıza çıkıyor. Bu gibi etkili büyüler haklı ya da haksız amaçlara göre tercih olarak kullanılabiliyor ve kısa zamanda amaçlara uygun bir şekilde sonuç veriyor. Papaz büyüsünü bu kadar etkili yapan en büyük etken büyü yapan kişinin düşüncelerine müdahale etmesi ve istenilen şekilde değiştirilmesini sağlamasından dolayı oluyor. Yani papaz büyüsünü yaptıktan sonra tercihe göre sonuçları değiştirmeye çalışabiliyorsunuz. Bu yüzden bu tarz büyüleri kullanırken büyü yaptığınız kişinin detaylarını çok iyi bilmeniz gerek. Medium Donlay hocamız bu konuda gerçekten aktif bir çalışma yapıyor diyebiliriz. Papaz büyüsüyle birbirini seven sevgilileri veya eşleri ayırmak gayet mümkün oluyor. Hatta daha farklı kötülükler yapabiliyorsunuz. Tabi bunun için medium'un çok iyi çalışması gerek. Olası bir durumda büyü ters tepebilir ve size zarar verebilir. O yüzden bu konuda uzman bir mediumla çalışmanızı öneriyoruz. Papaz büyüsü yapabilmek için bazı gerekli şeyler var. Mesela e, vefkilerin özel olarak hazırlanması lazım. Bu da farklı şekillerden yazılı bir dua biçimi diyebiliyoruz. Bunu da ancak alanında uzman bir medyumun yapması sağlıklı olur. Medyum online hocamız bu konuda gerçekten etkili bir çalışma yapıyor. Kendisine 0555 171 85 40 numaralı hattan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. En hızlı iletişim şekli olarak telefonu aramanız yeterli olacaktır. Tek yapmanız gereken Medium Dolunay Hocamızla iletişim, iletişim kurmak ve sonrasında papaz büyüsü hakkında daha detaylı bilgi almanız olacaktır. Hoşçakalın arkadaşlar.